Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm, hoş geldiniz. Şurada ekranda gördüğünüz gibi sizlere sormuştum topluluğuma. Sizce yüksek elo'da mı yoksa Smurf'te mi video atalım diye. Daha fazla oy alan yüksek elo olmuş. O yüzden ben de bir size kısaca bir yüksek elo videosu için hemen böyle bir çatapata bir şeyler yapayım dedim. Bakalım inşallah güzel bir video olur. T R server'ı giriyorum. Çok tehlikeli, korkuyorum. Sizleri bekletmiyorum. Hemen bir ajan seçimine maça doğru ilerleyelim. Let's go.
Zehir atayım mı?
Yok yok, cross koy. Arkadaşlar selam. Hemen kısaca bir like atıp bir yorum atarsanız çok sevinirim. Çok kısa bir like, hemen şöyle like butonuna bir yüklenelim arkadaşlar çatara patara.
Var.
B arkası boş.
Ok geldi. Var burası burası oyun büyük ihtimal. Alsana bir kişi tek en az.
Nice.
Spike A'da düştü.
Perdeni kapatsana.
Kapadım.
Oy. B yok. Oğlum force bunlar ya.
Ya kanka.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Tüp sızma ihtimali var mı beyler?
Viper short.
Beyler. B kırıyor.
Lan insan bir tüp çıkar ya. Oy.
Bayıldı.
Spike ortada düştü.
<laughs>
elli beş. Bir tane B var.
Hadi lan alırız. Vandal çektim ben.
Ya yüz bir. Hala pikliyorsun kanka. Senin kafanın içinde ne var?
Seyretme lan! Seyretme dana!
Lan seni Marshall'la teklemişim. Siktir git.
Bekle, ok var, oku gösterme.
Sova yüz bir beyler. Marshall'dan tek yer.
Chamber City.
Chamber elli beş.
Beraber oynayalım ya. Girsinler vesaire.
Sova o tek gel senden ha. Sova.
Kursunlar kanka salın.
Başka var mı Chamber?
Var.
Var var. Al sen.
Site.
Şu an bayağı özgüven.
Sağını aldı Chamber bizimki.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice.
Last line up'tır büyük ihtimal. Kutuya dikkat.
Otursun bir yarıya.
Çöz.
Tutsanıza.
Görüş kısıtlanıyor.
Çözün.
Kanka oturun la, ben geldim zaten.
Aynen aynen.
Kanka oturun ya. Adamın smoke'u yok. Ölmüyorsunuz.
Geldi.
Geliyor.
Sağ geldi. Helal.
Ulan Double Door'da tuzak yok muydu?
Salonu seni parçalarım. Götüm yana yana bunu yaralamışım.
Nerede?
Double Door'da.
Double orada vardı. Ha üstteki de orada. Bak şurada var.
Bir tüp bir double yap ya.
Yani A'yı tüp yani bu Sage'imiz wall atamıyor yani.
Yine zaten bakıyorsunuz.
Sage'imiz yok. Ondan diyorum gelip vurur.
Adamlar eko kalmıyor yalnız. Her el çekiyor.
Jackson. Viper window cross koy.
Adamlar bu arada çok toksik.
Hiç fena değildi.
Tamam.
Toksik oyunculara benziyor kanka oynayış tarzları.
Sova Reyna B arkası. Smoke'unu kapatsana vurayım.
Kapadım.
Bunları atmadım ha.
Ananın.
Çöp.
Double'lar geçer.
Helal.
Nice.
Spike ortada
Elbow.
Kanka bir elbow bir mid.
İki elbow. Nereye gitti o mermi?
Bir düşman kaldı.
Ya jet'e attım mermi nereye gitti? Buraya bir slow motion at Semih, izleyeceğim ya. Ben mi şey yapamadım, vuramadım, anlamadım ki.
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Şu double door'dan bir overpeek atacağım. Ama öyle böyle bir değil yani. Viper Wall A'da jump peek atacağım şimdi. İzleyin arkadaşlar. İzle şu entry'yi. Hop. E gel.
Mid boş.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ben döndüm A'ya.
Burası.
Side girdiler.
Burası var.
Ah.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Bir arka var.
Ha mid tüp tüp.
Anladım.
Spike yerleştirildi.
Tüp var kanka, tüp. Sova. Sova tüpü vur Sova.
Ayakta kalan son oyun.
Aa pardon, öldürdü sandım jetonu ya.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Ah ulan.
Yoksa jet montajı mı çıkacaktı?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lan doksan yemişse işte benden ha.
Şu tüpü alsanız var ya, ben side'ı vuracaktım da tüpe kimse bakmıyor.
Ekko verdik.
Götümü yırttım kanka tüpe bakın diye.
Aynen. Sadece şuraya.
Sen onu vurdun sandım ya. Ateş ettin ya, bir kill aldın. Tamam dedim, jetonu vurdu. Fight'taydım o arada.
Ya.
Bakamıyordum.
Yalanına sokayım seni.
Neyse ya, sıkıntı yok.
<clears throat>
Tam ben tüpü alacağım bundan sonra.
Neden vuramadığım belli. Bir, bir, bar, bir yudum çay.
Trevini sikeceğim ha.
Oh. Arkadaşlar yani
Kaçsam iyi olur.
Rock bye bye b o o.
kola mola hikaye ya. En sevdiğim içecek şu an çay. Sizin en sevdiğiniz içecek ne? Şakası soruyorum bunu yani. Perde B'de.
Mid de var.
Smoke'lardan. Ne oluyor oğlum?
Smoke'tan aldım kanka. Ben.
Bakın şimdi. Bıçaklandı.
Jett side.
Bir de main.
Bir düşman kaldı.
Side sağ.
Backside.
Backside galiba.
Evet.
Oğlum ben de kill almak istiyorum. üç kill'le bitireceğim oyunu. Bu ne ya?
Ne oynadım lan? Yeter yüz vurdu mu elli mi vurdu?
Arkanızdayım.
Sıfır. What the
Yani lafın
Push atıp
fuck?
öndeyim.
ölürsem de sattı olacak.
Nasıl ya?
Push da atamıyorum.
Nasıl ya?
Sova duran'a dikkat et ama.
Sorun yok mu? Kırarım ben drone'u. Siz beni şuradan bak.
Kanka ben trap atacağım.
Burası.
Şuradan vurdurtmayın yeter çünkü buraya gideceğim.
Burası.
Chamber gel sen de. Viper Wall'u A'da oyuna gel. Sova sen de gel.
Trap.
Ben okla drone'u kıracağım kanka, siz oynayın.
Şuraya cross koyun yeter bana.
Burası.
Phantom var elimde canım.
Çekilin yolumdan. İyi uykular.
Bu kadar basit.
Kanka kamın
Ben tüp var tüp.
Double door.
Tüp double.
Ya oğlum. Götümü siktiler kanka her yerden la.
Ya bu ne kanka, bu ne?
Double door geldi Sova.
İkiye atmıyor mu bu çocuk birader?
kırk vurdum Sova'ya.
Kuruyor biri Viper. Sova ultin var.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum Sova neymiş?
Harbi ne yapıyor amına koyayım bu?
Okum geldi bir saniye.
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
A P var önünde.
Helal oğluma be.
Nice kanka.
Oğlum Sova ne yaptı lan?
Karşısı değil mi?
Ne yaptın?
Hmm.
Moruk adam iki atmıyor ya Şerif'le. Bir tane attı hepimize kanka, şaka gibi ya.
Kanka bir de bak. Main'i vurdum çıktım.
Tek tabanca.
Piramit üstüne çıkacağım. Double door sıkıyor. Adam tüpü açıyor. Main sıkıyor. Ha hiç yardım olmuyor site'da bak. Çok yalnız kalıyorum A P ile pikten sonra.
Bu yarının
Ertem. Ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap vermedi.
Hoca ne anlatıyor? Hoca ne hoca? Bir şey söyleyeyim sana, ne oldu hoca? Ben sana sonra on beş dakikada bir kafayı beyni gidiyor geliyor, başka beyin geliyor falan. Ne, ne bir şey mi oluyor? Değiştiriyor musun? Ne yapıyorsun?
Sökeceğim. Sökeceğim tüpünü amına koyayım.
Spike A'da düştü. Dünyama hoş geldiniz.
B arkası görmedim.
Ulti açtı burada.
T'den gidiyorum Viper ben. Bir tane bir double door Viper.
Double door, double door.
Onu vurursan çok iyi olur. Tuzaklar kapanır.
Kanka yardım lazım ya. Allah için yardım lazım ya.
Bir tane base var.
Bir düşman kaldı.
Last City.
O da double door.
Ah! Helal lan sana.
Ateş etmedim ya.
Hayır ateş etmedi. Ben öldü sandım ha.
Ben de ben de. Bu arada videodayım beyler.
Taraf değiştiriliyor.
Yarın kanala atacağım. Bırakırım kanal linkini, izlersiniz.
Tamam.
Video abone kaç kanka?
Benim kılıcı açacağım mı?
üç K. Yan kanalım üç K. Normalde on üç K.
Güzel kanka.
Eyvallah sağ olasın.
A, A push mu?
Evet evet abi.
A yakın var, sağ veya solunda.
Oyna be oyna.
B'ye oyna.
Şurada galiba. Var.
Oğlum adamı bir teklemişim moruk.
Nest'e çıkacağım.
Öldü.
Tepki bile veremedi.
yüz yirmi vurdum. beş canlı. Sage iki double door. İkisi de double door'daydı.
Tamam o çevir be ya.
Biliyorum.
Ya sakat ya. Şunu vursanıza kanka. Deagle'ımı almasın. Bir içte.
Yukarı çıkmış.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oğlum nasıl atladı sandım gene.
Öldü.
Nest Nest arkanız. Bravo kanka.
Evet.
Deagle var City'de köprü altında.
Köprü altı cam cam.
Gel be execute atalım ya. Uğraşmayalım bu maç çok basit.
Biliyor musun o lafı kanka?
Ya kanka ya e, YouTuber varsa burada bir D A oyuncusu var yani.
Ne o? D H oyuncusu mu var?
Hmm.
Kim D H oyuncusu?
Talent oyuncusu musun? Al akademi mi?
Ben akademi
Yaş kaç?
Hayırlı olsun kardeşim.
on altı. İki hafta sonra iki hafta iki hafta sonra duyurusu atılacak.
I will yaştan dolayı giremedik amına koyayım yirmi iki diye.
Kardeşim biz spoiler verdik.
E-spor kolik diyorum sana ya.
Yani yapacak bir şey yok.
Çaktırma, çaktırma aramızda.
Ben paylaşacağım.
Aramızda.
Sağa koştuğuna o kadar eminim ki.
Ali Baba'dan ölmem inşallah. Öldüm ağzınızı s-
<laughs> E senin oğlum ne gudubet bir ağzın var amına.
Kapatsana oğlum.
C T yok. Hepsi midyede arka. C T bir.
Bay bay.
Yaşatmayı da bilmiyor ki.
Silah var.
Oğlum bu sova neymiş lan böyle?
Sova Şerif oynuyor sadece kanka.
Burası. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Good job brother.
Oyuncu diyorum ya.
Gıcıp.
Brada. Üstümde Gucci ve Prada.
A'ya koştuk A'ya.
Moruk bir şey soracağım.
Şahan.
Mouse tutarken nişan parmağınız var ya hani sağda. Orta parmağınızı sağ.
Hmm.
Bu.
Onu nasıl tutuyorsunuz? Mouse'un kenarını mı tutuyorsunuz elinizde yoksa üstüne mi koyuyorsunuz?
Oğlum buga soktun beni ama.
Masum kenarında.
<laughs> Ne anlatıyorsun kanka?
Ah ulan.
Bunu kim? Onun amına koyayım ben. Kim o?
Dijital Athletics'ten Bugix.
<laughs>
<laughs>
Atıldın dijital atletikten kardeşim, haberin olsun.
Yalan söylüyor bu arada, neyse hadi bakalım.
Ayıptır kardeşim. Biz de sporcuyuz da böyle şeyler yapmıyoruz yani.
Eksik etek bunu herkes duydum babana da söyle. Sana koca bulsun. Palavra anlat bundan bana ne? Sen mektup yaz Haydar Dumanı.
Abi Discord'da, Discord'da yapacaktım. Bas konuş tuşları karışmış.
Ben tüpe koşup açacağım beyler.
Şakasız.
Kaç enter atmışız? Zınk beş. Kafi. Kafi. Batulap. Arkadaşlar şöyle hemen Sova'nın bir tık karısı olmuşum. Diğerlerinde karım yapmışım. Arkadaşlar videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olanlara. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelip videolara konuk olmayı unutmayın. Canlı yayınlarımız da Twitch'te sürekli oluyor. <clears throat> Beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça